XRP'yi incelediğimiz zaman oluşan bir range alanı vardı. Bu range alanı içinde Power of Three Box'ı uygulamıştık. Şimdi de burada oluşan range devamında bir trend kırılımı gerçekleşti, görüyorsunuz ki. Bu trend kırılımı şu anda pozitif. Ancak 4 saatlikte incelediğimiz zaman da range mid alanından bir red yedik. Aslında şurada bir order block bölgemiz de var. Ayrı zamanda bizim burada bir desteğimiz de var. Desteğimizle birlikte şu an buradan bir destek alıp yukarı yönlü devam etmesini bekliyoruz. Bu işlemde nasıl olabilir? Burada gösterdiğim şekil. Buradan da alsanız bir şey fark etmez. Buradan da almaz. Şu an işlemi kaçırmak istemeyenler buradan alıp buradaki son low'un altına stopunu koyarak işleme devam edebilir. Yaklaşık %8'lik, %10'luk bir kar bırakacak işlem. Yani denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Stop olacaksınız. Bazı işlemlerde stop olmayacaksınız. Devam edeceksiniz. Zaten R sistemi de bununla alakalı bir şey. Bir işlemde 10 işlem alırsın. İkisinde stop olursun. 8'inde kazanırsın. Yani yine günün sonunda sen kârda olmuş oluyorsun. Yani deneyin. Denemekten zarar gelmez. Öğrenmeye çalışın, çalışın bir şeyleri. Gayret gösterin. Biz de elimizden geldiği kadar eğitim veriyoruz vesaire. İndikatör yazıyoruz. Yani biz çıkıp kimseyi ahını almıyoruz. Burada gördüğümüz şeyleri paylaşıyoruz ki beraber kazanalım. Beraber kazandıktan sonra zaten her şey kolay olacak. Herkese tekrardan mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.